İsmetpaşa Hedef Taksi mücadelesi hakemin vuruş düdüğüyle başlayacak birazdan. Hedef Taksi ilk maçını oynayacak ligimizde. Karşısında tecrübeli takım İsmetpaşa olacak bugün. <coughs> Hakkıyla oyuna başlayacak İsmetpaşa, hakemin düdüğü bekleniyor. Kale. Kale. Ve mücadele başladı. Hakkı topu rakibine verdi Ömer. Sercan. Defansta pas yapıyor Hedef, Hedef Taksi. Uzun bir top. Sercan'a doğru araya giren isim Serkan. Ömer sıyrıldı Hakkı'dan. Verdi pasını Yunus'a. Yunus'tan tekrar Ömer'e. Solda pas bekleyen Sercan var. İleride kendini gösteren Can var. Can'a doğru bir top. Mustafa'nın müdahalesi var orada, kademeye girdi. Serhan'a verdi şimdi topu. Serhan sıyrıldı rakibden. Serhan'dan bir çalım daha. İndi çizgiye. Kaleye vurdu, Ömer'den döndü. Korner. Topun başında Sercan var. Barajda Serhan var. Hakemin düdüğü geldi. Sercan direkt kaleye vurdu. Kaleciden döndü. Köşe vuruşu kullanacak. Hedef Taksi. Geride sadece Yunus kaldı. Yunus da ileriye çıktı şimdi. Sercan arka tarafa doğru Yunus'a. Yunus müthiş vurdu. Kaleci harika çıkardı. Yunus gerilerden koşarak geldi. Kafayı vurdu. Kaleci çok iyi çıkardı. Tolga, Hakkı, Ahmet. Ahmet'ten top kaybı geldi. Araya giren isim Sercan. Sercan da kaptırdı topu. Sercan'ın presi var. Kazandı topu. Hakkı yerde. Top Tolga'da kaldı. Alır almaz şutunu çekti. Yandan out'a gitti. Etkili bir şut izledik Tolga'dan. Mustafa'nın sakatlığının ardından mücadele yeniden başlayacak. Serhan verdi pasını Tolga'ya. İsmetpaşa'da bugün Kaan yedekler arasında. Onun yerine Ahmet'i görüyoruz. Tolga. Döndü kalesi İlker'e. Hedef Taksi'nin presi var. Mustafa uzun oynadı. Hakkı'ya doğru, Hakkı tutmaya çalışıyor. Taç.
Çok boş kalıyor. Bakın biraz. Hadi oğlum hadi.
Yunus. Verdi pasını Sercan'a. Sercan'a geçmedi. O top Hakkı'da kaldı. Hakkı devrim mücadelesi. Top devrimde. Devrimden hata geldi. Orada Can'ın müdahalesi var. Can bırakmadı. Araya giren isim Ömer. Top Serhan'da kaldı. Ömer'in presi devam ediyor orada. Ömer köşeye sıkıştı top. Taç atışıyla oyun devam edecek. Serhan. Tolga'yı gördü. Tolga'dan geriye Alper'e. Alper'den tekrar Tolga'ya. Ömer'in ayağını, Ömer ayağını soktu. Karşısında Alper var. Verdi pasını devrime. Devrim ayakta duramadı. Düştü yerde. Top hala devrimde. Devrim bırakmadı mücadeleyi. Şut açısı arıyor kendine. Çekti sola. Hakem avantaja bıraktı. Geriye çıkartılan top Can gelişine vurdu. Alper'den döndü.
Can'la taç atışı kullanacak Hedef Taksi. Yunus. Verdi pasını Sercan'a. Sercan tekrar Yunus'u gördü. Yunus, geriye gelen Ömer var. Ömer döndü kalecisine. Kaleciden riskli hareketler verdi Ramazan'a. Ramazan Ömer'e bıraktı. Ömer döndü tekrar kalecisine. Kaleciden uzun bir top Ramazan'a doğru. Ramazan döndü etrafında. Tekrar Ömer'i gördü. Kendi yarı alanda pas yapıyor. Hedef Taksi Can. Can karşısında Tolga var. Sıyrıldı rakibinden. Pa- pasını verdi şimdi Sercan. Karşısında Serhan var. Sercan sıyrıldı, içeriye çevirdi. Çevirdi. Yandan avuta gitti. Ömer. Pas atacak arkadaşlar uzun oynadı. Can'a doğru. Can'ın kontrolü iyi. Sağda Devrim var. Solda kaçan Devrim direkt. Can direkt kaleye vurdu. Kalecide kaldı. Alper. Verdi pasını Hakkı'ya. Araya giren isim Devrim. Orada Sercan Mustafa mücadelesi var. Mustafa bırakmadı. Top Sercan da iki rakibin arasından çıktı. Sercan şut açısı arıyor. Döner dönmez vurdu. Üstten out'a gitti. Etkili geldi. Serhan. Ahmet, Serhan Verkacı geldi. Serhan çizgiye indi. İki kişi var karşısında. Pas verdiği yerde Ömer var. Hızlı hücuma çıktı. Hedef Taksi Ömer şutunu çekti. Müdahale var orada Mustafa'dan. Köşe vuruşu kullanacak Hedef Taksi. Ömer'le etkili geldiler. Ömer bıraktı Devrim'e. Devrim bıraktı Sercan'a. İçerisi bir hayli kalabalık. Yunus'a doğru bir top. Yunus müthiş vurdu, Mustafa'dan döndü. Yunus yine gerilerden geldi. Unutturdu kendini arkada. Ahmet kontrolü iyi. Ömer var. Ömer'e de bir çalım Ahmet'ten. Şutunu çekti. Yunus'un müdahalesi topa, ancak kayarak müdahale yasak olduğu için serbest vuruş kullanacak İsmet Paşa takımı. Serhan'la serbest vuruş kullanacak İsmet Paşa takımı. Barajda tek kişilik Can var. Direkt kaleye de vurabilir Serhan o noktadan. Direkt kaleye sert bir vuruş karambolle. Sercan'dan döndü. Taç. Serhan yine kullandı. Tolga, Serhan. Tekrar Tolga'ya döndü. Tolga sıyrıldı rakibinden. Tolga'dan bir çalım daha denedi. Araya giren isim Sercan, pasını verdi Ramazan'a. Ramazan'dan Can'a, Alper girdi araya. Top şimdi Tolga'da. Verdi sağdaki Ahmet'e. Ahmet, Tolga. Tolga iki kişinin arasından çok iyi çıktı. Müthiş pasını verdi. Hakkı, Hakkı bıraktı Tolga'ya. Tolga attı topu ağlarda bir sıfır. Tolga Hakkı işbirliği golü getirdi İsmet Paşa takımına. İkiye bire girdiler orada. Boş kaleye gönderdi Tolga. İsmet Paşa Hedef Taksi karşısında bir sıfır öne geçti.
Can'la oyuna yeniden başladı Hedef Taksi. Devrim. Sercan. Sercan döndü Ömer'e. Ömer sol çizgide topla buluştu. Öndeki boş alanı değerlendirdi. Serhan'ın üstüne gitti. Pasını verdi Ramazan'a. Ramazan içeriye çevirdi. Mustafa'nın müdahalesi, kalecide kaldı top. Eliyle hemen Alper oynadı. Devrim'in presi var orada. Tolga topla buluştu. Tolga'dan Ahmet'in koşu yoluna iyi bir top. Yunus geldi orada kademeye. Yunus'un kontrolünde kalecide kaldı top. Eliyle hemen başlattı Ramazan. Ramazan'ın kontrolü iyi olmadı. Serhan, Alper. Mustafa döndü Serhan'a. Serhan Ramazan'dan sıyrıldı. Ahmet de ikiye bire girdi. Ahmet bugün çok iyi pasör oluyor arkadaşlarına. Sercan. Ahmet'in presi var. Ahmet kaptı. Şutunu çekti. Kaleci müthiş çıkardı. Direkten döndü devamında. Ahmet'in presi müthiş şutu direkten döndü. Mustafa devam ediyor hata. Uzaktan şutu Can'dan döndü. Tolga'dan Hakkı'nın koşu yoluna, Yunus'un savunmasında kalecide kaldı top. Yunus... Ömer. Sağda kendini gösteren Devrim var. Devrime verdi. Tolga'nın baskısı var Devrim'e. Devrim sol çizgideki Sercan'ı gördü. Sercan'ın karşısında Alper var. Sercan Alper'den sırma çizgiye indi. İçeriye çevirdi. Can'dan önce Mustafa'nın müdahalesi. Kritik bir müdahale geldi Mustafa'dan. Can'a gol izni vermedi. Top şimdi Serhan'da. Serhan karşısında Ömer ve Devrim var. Devrim'den sıyrıldı. Serhan direkt kaleye vurdu. Çok iyi çıkardı kaleci. Hakem pozisyonu avantaja bıraktı. Köşe vuruşu kullanacak Hakkı'yla İsmet Paşa takımı. Hakkı arka tarafa doğru Alper bıraktı. Serhan dokunamadı. Anlaşamadılar orada. Ömer kendi gidiyor. Pasını verdi Can'a. Can'ın önünde boş bir alan var. Verdi tekrar Ömer'e. Ömer şutunu çekti. Beraberlik geldi. Çok hızlı çıktılar hücuma Ömer'le. Can'la paslaşması sonucu karşı karşıya kalan Ömer çok sakin bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Skor bir bir oldu. Sercan. Savunmada ilk toplar Sercan'da buluşuyor bugün Hedef Taksi'de. ikiye bire girdi. Karşısında Mustafa var. Sercan şutunu çekti. Kaleciden müdahale. Sercan ikiye bir ile geldi. Şutunu çekti. Ahmet'in presi var orada. Ömer'e yapılan hareket faul. Sercan topla buluştu yine. İlk toplar Sercan'da buluşuyor. Hedef Taksi'de. Devrim. Devrim ayağından biraz açtı. Serhan'ın presi var. Kaptı topu Serhan. Ramazan var karşısında. Serhan indi çizgiye. Şutunu çok iyi çıkarttı Serhan oradan. Kaleci aynı güzellikle çıkarttı. Dönen top Tolga vurdu, out. Bugün Serhan'dan etkili şutlar izliyoruz. Sağ çaprazdan.
Sercan döndü tekrar Devrim'e. Devrim'den tekrar Sercan'a. Solda kendini gösteren Can var. Alper kapattı orayı. Sercan. Tolga var karşısında. Verdi pasını Ömer'e. Ömer bölge değiştirdi bu dakikalarda. Can'la ikiye bire girdi. Mustafa'dan sıyrıldı. Şutunu çekti, top ağlarda iki bir. Ömer yine ileriye çıktı. Yine ikiye birlerle geldi. Hedef Taksi takımı. Skor iki bire geldi. Ramazan sol çizgideki Devrim'i gördü. Devrim ters taraftaki Ömer'i aldı. Ömer'le Devrim kanat değiştirdi. Serhan sıyrılmak istiyor rakiplerinin arasından. Devrim. Devrim karşısında Alper var. Pasını vermek istedi. Alper yine bırakmadı. Kademeye gelen isim Mustafa. Mustafa'dan hata geldi. Top ağlarda üç bir oldu. Mustafa'nın itirazı var. Skor üç bir oldu. İtirazlar var orada. V A R kontrolü sonrası Hedef Taksi'nin üçüncü golü iptal edildi. Skor yeniden iki bir. Tolga Yunus'tan çok iyi sıyrıldı. Şutunu çekti, üstten out'a gitti. Tolga vücudunu çok iyi kullandı Yunus'a karşı. Beraberlik gelebilirdi bu pozisyonda. Ramazan'la oyuna yeniden başladı. Ramazan'dan uzun top Ömer'e doğru. Alper girdi araya. Devrimin presi var orada. Hedef Taksi oyuncularının presi var. Top kaybı geldi oradan. Hakkı uzaklaştırdı mücadele. Yunus da serbest vuruş kullanacak. Hedef Taksi. Yunus bıraktı. Sercan geldi o noktaya. Sercan barajda tek kişi, Hakkı duruyor. Sercan direkt kaleye vurabilir. Sercan kaleye doğru vurdu. Kaleyi çok iyi çıkardı. Dönen top Ömer'de kaldı. Atak devam ediyor. Hedef Taksi'nin Hakkı'yla mücadelesi. Döndü tekrar Sercan'a. Sercan Hakkı'dan sıyrıldı. Sıyrılır sıyrılmaz vurdu. Yandan avuta gitti. Çok etkili bir şut geldi Sercan'dan. İsmetpaşa Hedef Taksi mücadelesinin ikinci yarısı başlayacak. İsmet Paşa'da bugün oyuna yedek başlayan Kaan oyuna dahil oldu Ahmet'in yerine. Hakkı. Kaan topla buluştu ilk kez. Mustafa. Serhan. Alper. Mustafa. Kaan, Ramazan'ın müdahalesi var orada, taç. Kaan kullandı tacı Tolga'yla. Tolga'dan Hakkı'nın önüne doğru iyi bir top. Hakkı yetişebilecek mi? Çıkardı geriye. Taç. Hakkı çevirdi ama oyun alanında tutamadı topu. Yunus.
Yunus'tan uzun bir taç Sercan'a doğru. Alper'in müdahalesi var orada. Can'ın kontrolü, Serhan'ın müdahalesi taç. Hedef taksi yine taç atışı kullanacak. Ömer kullandı Sercan'la. Sercan sıyrılmak isterken kaptırdı topu Kaan'da. Kaan Ramazan'dan sıyrıldı. Şut açısı, şutunu çekti. Yunus'un müdahalesi var orada, köşe vuruşu. Kaan'la etkili geldi İsmetpaşa takımı. Kaan arka tarafa doğru Hakkı'ya, Hakkı'dan müthiş bir gol. Hakkı çok hırslı başladı bugün mücadeleye. Kaan'ın çok iyi bir ortası. Hakkı'nın gol sevincini izledik. Skora denge geldi iki iki. Bir anda arka tarafta unutturdu kendini. Bomboş kaldı. Gelişine çok güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Skor iki ikiye geldi. Oyun yeniden başladı. Yunus ters tarafa doğru Sercan'ı düşünmek istedi. Top Tolga'da kaldı. Tolga çıkardı Kaan'a. Kaan çekti sağ. Şutunu çekti. Üstten out. Kaan'la serbest vuruş kullanacak İsmetpaşa takımı. Tek kişilik bir baraj var. Sercan var barajda. Kaan direkt kaleye doğru bir top, kaleci Doğuş'ta kaldı. Zayıf bir şut oldu bu. Eliyle hemen başlattı Ramazan'a. Ramazan uzun oynadı. Pas hatası geldi oradan. Top Kaan'da kaldı. Kaan döndü sondaki Hakkı'ya. Hakkı döner dönmez şutunu çekti. Yunus'a çarpan top kaleciyi yanılttı. Yine de çıkardı bu topu. Kritik bir müdahale kaleci Doğuş'tan. Yunus'a çarptı top. Kaleciyi yanılttı. Devrimden top kaybı geldi. Hakkı alır almaz vurdu. Yunus'a geldi. Hocam sıkıntılı bölge. Serhan kendi gitti. Geriye çıkardı. Tolga vurdu. Direkten döndü. Müthiş bir pozisyon. Atak devam ediyor. Hak Kaan vurdu gelişine. Out. Serhan çizgiye inip çok iyi çıkarttı topu geriye. Tolga önünde vurdu. Gelişine vurdu. Direkte patladı top. Sercan. Pas vermek istedi. Araya giren isim Alper. Kaan'da kaldı top. Kaan sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibinden sıyrıldı. Yunus girdi kademeye. Hakkı bıraktı topu, ileriye gitti. İleride çok adamla hücum etmek istiyor İsmetpaşa takımı. Hakkı döndü tekrar Alper'e. Alper'in pası Serhan'a. Solda kendi gösteren Hakkı var yine. Hakkı'nın karşısında Sercan var. Hakkı kaldırdı topu. Kaleci Doğuş için kolay bir top oldu. Eliyle hemen başladı devrime. Devrim sol çizgide ulaştı. Alper'den sıyrılmak istiyor. Devrim gidiyor sol çizgide. İçeride kendi gösteren Ömer var. Ömer'e attı. Mustafa'nın kritik müdahalesi geldi oradan.
Tolga, Hakkı. Can'ın müdahalesi var orada. Top Sercan'da kaldı. Sercan sol çizgide kendi gidiyor. Arkada yine Ömer kendini gösterdi. Top hala Sercan'da. Serhan'dan çok şık sıyrıldı. Şutunu çekti. Yandan avuta gitti. Etkili geldi sol çizgide Sercan. Sol çizgiye zoom top Sercan'da. Sercan'ın kontrolü klas. Verdi yanına gelen Can'a. Can yine şut arıyor kendine. Uzaktan şutunu çekti. Etkili bir şut geldi Can'dan. Köşe vuruşu kullanacak. Kaleciden kritik bir müdahale. Çatala doğru gidiyor top. Devrim. Yanına gelen Sercan var. Sercan'a verdi. Sercan'dan tekrar Devrim'e. Devrim Alper girdi araya. Devrim uzun kullandı tacı. Hakkı'nın müdahalesi var. Serbest vuruş bekliyor orada Hakkı. Kafaları çarpıştı sanırım. Ömer ve Hakkı'nın kafaları çarpıştı orada. Hakkı'nın müdahalesi taca çıkmış top. Top oyunda Kaan. Serhan. Serhan Can'dan sıyrılmak istiyor. Can bırakmadı. Taç atışı kullanacak İsmet Paşa takımı. Serhan'dan uzun bir top Hakkı'ya doğru. Yunus girdi araya. Top Kaan'da kaldı. Kaan şutunu çekti. Yandan out'a gitti. Önünde buldu topu. Bulur bulmaz şutunu çekti. Out. Can karşısında Kaan var. Verdi Sercan'a. Serhan çok şık döndü. Şutunu çekti out üstten. Şık döndü Sercan. Döner dönmez şutunu çekti. Bıraktı Serhan'a. Serhan soldaki Kaan'ı gördü. Kaan'ın karşısında Yunus var. Kaan Yunus'a bir fake. Çizgiye indi. Şutunu çekti. Kaleci Doğuş yine çıkardı. Doğuş bugün kalecide çok başarılı. Can Hakkı'yla mücadelesi, Hakkı bırakmadı. Serhan döndü soldaki Kaan'a. Kaan'ın karşısında Yunus var. Bıraktı Tolga'ya. Tolga tekrar Serhan'a döndü. Devrimin müdahalesi var orada. Ömer yetişemedi. Yine taç. Tolga. Tolga döner dönmez çok iyi vurdu. Yandan out'a gitti. İlker. Uzun bir top İlker'den Tolga'ya doğru. Tolga indirdi. İndirdiği yerde kimse yok. Hedef taksi taç atışı kullanacak. Ramazan'la hemen kullandı Sercan. Verdi Can'a. Can'ın karşısında Mustafa var. Can kendi gidiyor. Can indi çizgiye. Çekti geriye. Verdi pasını Devrim'e. Devrimi orada karşılayan Hakkı var. Hakkı bugün çok hırslı. Pas var da pas hatası geldi Devrim'den. Araya giren isim Mustafa. Şimdi Kaan'la kontrata açılıyor. İsmet Paşa takımı müde kademeye gelen isim Sercan. Top Kaan'da kaldı. Döndü ters tarafa Hakkı'ya. Hakkı karşı karşıya bıraktı Tolga'ya. Müthiş bir müdahale Yunus'tan. Yunus yüzde yüzlük golü çıkardı. İnanılmaz bir müdahale Yunus. Takımını ayakta tutuyor bu pozisyonda. O Siper oldu orada Yunus. Duvar oldu. Ay, dizleriyle çıkardı mutlak golü. Kaan gelişine vurdu. Out. Mustafa. Tolga. Tolga göğüste yumuşattı topu. Yanında giden Kaan var. Solda Hakkı var. Kaan'a verdi. Araya giren isim Ramazan. Can. Can'dan Ömer'e. Ömer bırakmak istedi. Mustafa'nın müdahalesi var. Top Sercan'da kaldı. Sercan solundaki Ramazan'ı gördü. Ramazan'dan tekrar Sercan'a. Maçta tempo yükseldi bu dakikalarda. Sercan vurdu. Araya doğru iyi bir top çıkardı Ömer'e. Ömer döner dönmez vurdu. Out. Korner dedi hakem. Müdahale var dedi orada. Köşe vuruşu kullanacak Hedef Taksi. Ramazan'dan arka tarafa doğru Yunus geldi. Kaleci ilk yerden müthiş bir kurtarış. Her iki kalede de çok tehlikeli pozisyonlar oluyor bu dakikada. Köşe vuruşu kullanacak Hedef Taksi. Bu kez diğer kanattan Devrim arka tarafa çok sert bir top Ömer için. Serhan kullandı Hakkı'ya. Hakkı ortada. Can'ın presi var orada. Tolga solda buluştu. Karşısında Yunus var. Döndü ters tarafa Serhan'a. Serhan sağa çekti. Şutunu çekti, direkten döndü. Atak devam ediyor. Tolga çıkardı Kaan'a. Kaan vurdu. Ramazan'dan kritik müdahale. Serhan vurdu yine Avu. Etkili geldi İsmet Paşa. Serhan'ın şutu. Top direkten döndü. Atak devam etti. Kaan vurdu. Ramazan'dan kritik bir müdahale. Top şimdi Ömer'de. Ömer çok şık sıyrıldı Mustafa'dan. Alper var karşıda. Alper bırakmadı. Hakkı'da kaldı şimdi top. Hakkı karşısında Ramazan var. Bıraktı Tolga'ya. Tolga şut pozisyonu alır. Tekrar bıraktı Hakkı'ya. Karşısında Yunus var. Hakkı çekti sağa. Bıraktı tekrar Tolga'ya. Tolga çekecek mi? Şutunu çekti üstten Avut. Sercan Kaan'dan sıyırmak istiyor. Pasını verdi Ramazan'a. Karşısında Serhan var. Tekrar Sercan'a doğru bir top. Pas hatası geldi orada Ramazan'dan. Serbest vuruş bekliyor Sercan. Şut Kaan'dan kaleciden döndü. Atak devam ediyor. Tolga Ramazan mücadelesi. Tolga döndü vurdu. Kaleci Doğuş yine çıkardı. Ramazan kornere gönderdi. Kaan'la köşe vuruşu kullanacak İsmet Paşa. Cömert çağırıyor bu dakikalarda pozisyonları. Kaan direkt kaleye, Doğuş'tan ilginç bir sakinlik. Çok soğukkanlı Doğuş. Hakkı'nın yatarak müdahalesi. Ömer karşısında Alper var. Sercan kendi ters taraftaki Devrim'i gördü. Devrim Sercan'a bıraktı. Alper'den çok kritik bir müdahale. Köşe vuruşu bu kez Hedef Taksi kullanacak. Sercan topun başında. Sercan direkt kaleye vurdu, top ağlarda. Maçta son dakikalar Sercan direkt kaleye vurdu. Kimseye çarpmayan top ağlara gitti. Hedef Taksi ilk maçından galibiyetle ayrılmak üzere. Sercan'dan klas bir vuruş, köşe vuruş kimse beklemiyordu.